Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı tarzda bir oya modeli çalışacağız. Yazma, tülbent üzerine çalışabilirsiniz, namaz örtülerine çalışabilirsiniz ama hem boyutlu hem düz gibi kullanabileceğiniz bir model çalışacağız. Şep boy çiçeğimiz, kınalı diyorlar bazı yerlerde, kınalı çiçeğimizi çalışacağız. Şimdi yeşil ipim var. Soft bir yeşil tercih ettim bugün. Çok canlı olmayan bir yeşil. Dört katlı bükülmüş suni ipek bunlar arkadaşlar. Krem rengi tohumlar için kullanacağım. Çiçeklerimi de e, bu renklerde çalışacağım. Oyalı'nın dört katlı. Yine Oyalı'nın dört katlı. Bu da onun tonunu almamışım o markadan. Farklı marka aldım. Bu da İpekçi Dede'nin dört katlı bükülmüş suni ipeği. Numarası da yedi yüz kırk üçmüş. Şimdi çiçeğimizin yapılışına geçebiliriz. İplerimi önceden esnetip hazırladım. Mutlaka esnetiyorum. Şimdi örnek bezime geçiyorum ben. Yeşil ipim takılı. İpimi taktıktan sonra yandaki zürafaya batarak bir tane zürafamı yapıyorum. Sonra tekrar yandaki zürafama geçiyorum. Zürafamı yapıyorum. Bir sonrakine ve bir tane daha, dört tane zürafa yapacağım buraya. Şimdi ilk başta yaptığım zürafama geriye geliyorum. Dümdüz getiriyorum ipimi. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa, ikinci zürafa. Bir daha geçtiğimde üç tane zürafam oluyor arkadaşlar. Şimdi bir daha eksilteceğim. İki zürafam kalacak. Hepsine birer kere batarsam eksiliyor zaten.
Bir, iki. Daha sonra ipimi geriye geçiriyorum yine. Biraz bol getiriyorum bu sefer geri ipimi. Şimdi son zürafam da birazcık büyük. Köprü olarak kullanacağım. Şimdi ikisini birden alttaki ara ipimi de çekiyorum. İkisine birden batıp sağa doğru bir düğüm yaptım. Daha sonra yine aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyorum. Sonra yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Gelemediğim için tekrar çıkarttım iğnemi. Geriye geliyorum, düğümümü atıyorum. Yine aynı yere batarak sola doğru çekerek bir tane zürafa yapıyorum bunun içine. Bir içine bir zürafa. Şimdi tekrar geriye geliyorum. Yine aynı yere batıp bir zürafa yapıyorum. Dal oluşturuyorum böylelikle. Daha sonra tekrar geliyorum. Üç sefer yaptım bir içine bir. Şimdi bir tane daha yapacağım. Dört. Daha sonra tekrar geriye geliyorum. Dört tane bir içine birim var. Şimdi bir tane yapıyorum yine deminki gibi. Bir, iki, üç ve dört tane zürafa yapıyorum bu zürafanın içine. Sonra şu şekilde tutuyorum. Zürafaların ucundan ilk zürafamı boşta bırakıyorum. Onun üzerine batarak karşıya geçerek sondan başa doğru bir zürafa yapıyorum. Şurada bir zürafa oluşturdum. Daha sonra hepsine birer kere batarak aralara birer tane zürafa yapıyorum.
iki. Şimdi son zürafama geldim. Ondan sonra tekrar şu alttan gelen ilk yaptığım zürafama batıyorum. İkinci sıram bitiyor. Hemen şu şekilde tutarak boru gibi yapıyorum. İlk zürafamı, aradaki ilk zürafaya batıyorum tabii. İkinci sıranın ilk zürafası. Sonrakine geçiyorum ve bir sonrakine geçiyorum. Üçüncü sırayı yapıyorum. Şimdi bir tane daha yaptığımda üçüncü sıramda bitmiş olacak. İpimi paylı olarak kesiyorum buradan. Şimdi yine alttaki kök kısmına geliyorum. Aynı şekilde bir tane ipimi bağladım. Aynı yere batarak bir zürafa yapıyorum. Ve yine aynısından, bu dalın aynısından bir tane daha yapacağım, bir tane daha yapacağım. Bir, iki, üç tane olacak burada. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde üç tane dalımı çalıştım. Yapraklarım şey için, çiçeklerim için. Şimdi en alttaki zürafama geliyorum. Birinci zürafam. İçine bir tane zürafa yapıyorum onun. Daha sonra yine aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. İki tane zürafa yaptım. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. İkinci zürafama geçiyorum. Yine aynı yere batarak bir zürafa yapıyorum. Tekrar geriye geliyorum. İkinci zürafama geçiyorum. Yine aynı yere batıp zürafamı yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapacağım. Geriye geliyorum. İkinci zürafama geçip bir zürafamı yapıyorum. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Arttırmayacağım artık. Devam etmeyeceğim. Sonra geriye gelip çift sarıp düğüm atıp bitiriyorum. Buraya minicik bir yaprak oluşturdum. Daha sonra buradan kestim.
Şimdi ters çeviriyorum aynısı olması için. Bu yaprağın aynısını bir de bu taraftaki zürafamın içine çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yapraklarımda çalıştım alt kısmı. Şimdi üst kısma geldik. Turuncu ipimi aldım. En açık rengimi aldım. Yandaki zürafaya batıyorum. Yeşili de arada tutarak düğüm atıyorum buraya. Yeşili geçirdim buraya. Sakladım. Yani dört zürafaydı ya, arada yukarıya çıkarken yaptığımı da kaybetmiş oldum. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Aynı yere batıp bir tane daha zürafa yapıyorum. Sonra ilk zürafama geriye geliyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar aynı yere batıp şey pardon yandaki zürafaya geçip bir zürafa, aynı yere batıp bir zürafa daha yapıyorum. Bu şekilde üç tane zürafa oluşturdum arkadaşlar. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Aynı yere batıp bir zürafa, yandakine geçerken bir zürafa, en son zürafaya geçerken yine bir zürafa, tekrar aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Şimdi dört tane zürafam oldu. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Yine arttıracağım. Beş tane zürafam olacak bu sırada. Bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Yine birazcık daha dar getireceğim. Eksilteceğim artık. Yandaki zürafaya geçiyorum.
Sonra bir sonrakine. Evet arkadaşlar, şimdi hepsine birer kere batarak dört tane zürafamızı yaptık. Yine aynı şekilde ipimizi geriye getiriyoruz. Yine hepsine birer kere batarak üç tane zürafamızı yapıyoruz. Her sırada birer tane eksiliyor. Onun için ara ipimizde biraz daha gergin getiriyoruz. Şimdi iki tane zürafam kaldı arkadaşlar burada. Hemen şimdi son düğümüm burada, bir alttaki sıraya geçiyorum. Yine aynı boyda zürafamı yapıyorum. Bakın bunlarla aynı boyda. Bir alt sıraya geçiyorum. Aynı boyda yine. Bir alt sıraya tekrar ikili zürafanın olduğu yere ve yeşile iniyorum. Yani bu yaprağın tam dibine indim. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Yine aynı yere batarak ikinci zürafamı yapıyorum. Şimdi yine bu yaprağın aynısından bir tane daha çalışacağım. Dört zürafanın içine dört tane yaprak çalışacağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü yaprağımızı da yapıyoruz. Aşağıya iniyoruz artık. En alta kadar inip bitiriyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi dört yaprağımızı bu şekilde çalıştık arkadaşlar. İpimizi kesiyoruz buradan. Şimdi diğer yaprakları, diğer çiçekleri sonra çalışacağım. Hemen ortasının tohumunu yapacağım. Krem rengi ipimi alıyorum ve Yaprağımı yatırıyorum arkaya doğru. Burada yeşilde bir zürafa vardı. Onun içine bağlıyorum. Şu turuncuyu yaptığım yaprağın içine, şeye, sıraya. İpimi bağladım. Yine aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyorum. Sonra alt ipimi kesiyorum. Diğer yaprağıma geçiyorum. Aynı yere, bakın şu ilk zürafayı yaptığım yere geçerken yaptığım yere batıp araya bir zürafa, sonra yine aynı yere batarak bir zürafa daha. Diğer yaprağıma geçiyorum. Geçerken bir zürafa, aynı yere batarak bir zürafa daha. Şimdi son yaprağıma geliyorum. Aynı yere batarak yine zürafamı yapıyorum ve ilk battığım yere geliyorum. Araya zürafamı yapıyorum ve kesiyorum. Daha sonra hemen çiçeğimi düzeltiyorum. Bakın orta kısmında bu şekilde bir tohum yapmış oldum. Şimdi e, koyu renkten ortaya, açık renk, orta renkten de en sonuncu yaprağıma e, dalıma yapıp bitireceğim oyamı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç çiçeğimizi de yan yana bu şekilde yapıp tamamladık. İsterseniz bunları açıp bu şekilde ütüleyebilirsiniz ya da bu şekilde boyutlu olarak kullanabilirsiniz. Tabii bunu ayrı yaparak takılarınızda da çok rahat kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.